Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber oynayacağımız oyun adı FNAF Dünyası ve benim bildiğiniz gibi benim bir tane hesabım var derken nereye gitti o hesap? He. Aa doğru, evet, bir şey unuttum. Ben bu hesabı şey yapmıştım. Evet, şurada, evet, adamlarım burada. Diyeceksiniz bu adamı nereden aldınız, bu aşağıdaki adamları? Onlar kolay ya, hileyle alıyorsunuz. Yani hile derken böyle çık kullanmak mı? Yok, öyle değil. Oha, adam ne kadar yavaş ya. Çok yavaş. Neyse ben bir gideyim buna. Arkadaşlar aa! Bu arada evet, bu adamlarım çok güzel. Arkadaşlar bu arada teşekkürler Emel. Bu arada arkadaşlar ben ee, şey yapacağım. Aa, bir şey çıktı. Bir şey çıktı. Hayda, ben de sandım özel bir şey ya. Öl. Arkadaşlar tamam em tamam Emel. Arkadaşlar bu arada beni bek... Oh ya, bu da çıktı. Bir durun lan, bir durun ya. Bu arada arkadaki kilit seslerine bakmayın. Bir odadan çıkmaya çalışıyor. Sen her zaman bir tane odaya giriyor, kendini kilitliyor. Ondan sonra biraz oyuncaklarla oynuyor gizli gizli, biz de bilmediğimizi sanıyor. Neyse arkadaşlar ben bu arada geliyorum. Bir beş dakika bekleyin beni, geliyorum hemen çok hızlı. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bir beş dakika don, e, bir beş dakika şey abilerim geldi, tuvalete geçtim. Şunları hemen bir yenelim. Çok hızlı, kolaylar. Dur, açılacak Ali abi. Bir de karakter çıktı diye sevindik ya. Nasıl bir şeydi bu? Özür dilerim arkadaşlar, çok özür dilerim. Pardon. Hemen şöyle aşağı inelim bir. Evet, şurada hemen gireyim. Buranın yolunu biliyorum çünkü kuzenime her dakika yaptım ve her zaman da yapıyorum. Kuzenimi bilirsiniz, her onun videolarına çıkıyorum. Onun e, hesabı Sami Özalp adlı hesap. Benim de hesabımın adını biliyorsunuz zaten, baksanız göreceksiniz. Ve benim bir tane daha kuzenim var. Onun, onun adı da Emel Özalp. Ay, e, Zeynel Özalp. Özür dilerim, Zeynel. Normalde gerçek adı Emel'di ama bir hata çıktı, ad, ad koymadı. Ve Zeynel oldu. Neyse arkadaşlar. Yani oynayacağız bugün. Biliyorsunuz bir altıya kadar açacağız. Biz karakterleri açmaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar yapacağız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakalım. Ben ne yapıyorum ya? Kekko'ya dönüştüm. Baba. Bu arada yanımda dinozor arkadaşım. Vay. Aa.
Dinozor arkadaşım yoksa gözleri kapanmış. Ya da silinmiş, neyse. Şuradan kapağı açtığımda evet beşinci haritamız oldu. Sen de bir gel bakalım. La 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 la. And loving from here to here like a nails on chocolate. Tamam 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 tamam. Annem düdün güldüğünü duymuş eşek. Bak. Belini mi kırdın? Hay senin ben bombana. Çok yavaş gittiğimize bakmayın. Laptopla daha çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Buradan laptopla çeksem olacak da işi yapamadım. Niye atmadı o laptopu? Ben dedi. Ay elim oldu. Sami şu sesi yapmaz mısın? Ama biri çıkıyor bana. Kim bu? Nightmare Bonnie. Bonnie selamünaleyküm. Bonnie burada. Bonnie yok et. Bonnie diye bir şey kalmadı. Tamam artık Bonnie'yi artık şu diğer Bonnie'yi değiştirebilirim. Bebek olan. Şimdi hemen şu partimize girelim bir. Hileyle almadım onları. Haritada bir bug varmış. Onu buldum. Yani ayağım. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın. What the fuck? What what? What the fuck? That ding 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 ding. Ding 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 ding. What what the fuck said? Ding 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 ding. Evet, şuradan gideceğiz. Evet şimdi şimdi bu derken bu arada ben burada bunu mobilden oynadığım için bu canavarlar hareket etmiyor. Tek benimkiler çok hızlı hareket ediyor. Ama laptopta bunlar normal hızıyla hareket ediyorlar ve canavarlar da hareket ediyor. Yani düşünmeyin arkadaşlar, bunu mobilden oynuyorum. Zaten yandaki tuşlardan göreceksiniz. Evet hemen gideyim, şu altıncı haritayı açacağım. O zaman oradaki çadıra gideceğim. O çadırda karakter açmaya çalışacağım. Çıkartabilirsem çıkartabilirim. O çadır derken bir tane portal var çadırın içinde. Ondan gireceğiz. What what the fuck said? Ding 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 ding. What what the fuck Bana ne oluyor ya? Burada bir ha orada. Şimdi hemen gidiyorum ona. Bu arada altı altıyı alacağım. Ondan sonra on, e, sıradaki videomda belki anahtarı alabilirim ya da almam. Bilmiyorum çünkü çok işimiz var şu anda burada. Bu oyunu bitirmekle alakalı. Çok işimiz var, bu yüzden yani çok çalışmamız lazım bu oyun hakkında. Ya belki yarın siz görürüz. Ben, yani yarın ben bu oyunu oynayacağım. Ee, beni izlersiniz umarım. Çünkü ben bu oyunu yarın oynarsam zaten olacak iş. Bitirebilirim belki. Çünkü bugün çok ilerleme yapacağız biraz. Mesela karakterleri bitirene kadar ya da şu boss'u yenene kadar yani security alarm güvercini. Güvercin canım bak şuna. Yenene kadar bu oyunda e, devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım yenebiliriz. Çünkü çok umu, um, umut ediyorum. Ve ben bu oyunu bitirmeyi çok isterim. Eskiden çok bitirdim ama artık belki zorlanıyorum biraz. Bir de acil sıkışmamız kaldı. Çekil hemen. Evet, şimdi geldik şu altıyı açacağım hemen. Merhaba.
Şarjı dokuz.
Koy. dokuz hiçbir zaman uzanmıyor ki. Şunları hemen yükleyelim. dört yüz kırkımızı alalım. Evet, hepsi de yapılıyor. The bin letter place crazy summer dead. Ana ne oluyor ya? Hemen şöyle gideyim. Ee, şuradan şey yapayım. Evet, şuradan yukarı gideceğim. Oradan evet, Fredbear var burada. What the fuck? Bana ne oluyor harbiden ya? Neyse arkadaşlar, şimdilik bunu yapıyoruz. Ama oldu Emel. Evet, şimdi şuradan gideyim, şu kutuyu alayım, ondan sonra şu Bro Boy'a karşı geleceğiz. Bro Boy. Merhaba Bro Boy. Ana adamı öldürdü. Not bad body. Aa, geri geldi hemen para için. Ay yok, X P için geri geldi, dedi ki la ben X P için öldüm sadece lan. Orada köşede görebiliyorum Freddy. O benim e, karakteri kontrol ettiğimin yanında ne yapıyor o Fredbear orada? Biliyorum, orada beni bekliyor anahtar için. Yani orada gideceğim. Ama biraz karakter kasalım bugün. Bugün hemen anahtar almayacağım ya da alayım ya. Evet, alayım. Oha, senin canın kaç. Sami sesi yapma. Şurada bir level up şansım. Kanka video çekiyorum. Abi bir şey çıkıyor. Ve Endo iki çıktı. Endo iki çıktı bu eşek. <laughs> Ben de sandım bir şey çıkıyor özel ya.
Ding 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 ding. Yapma şu sesi bak, sinirim bozuluyor. Allah'ıma bir yumruk yersin. Seni öldüreceğim.
Ne?
Dinozor. Onu ne yapayım?
Ne yap?
Dinozor. Dinozoru tanıttım. Boş boşuna mı? Neyse hadi şu adamı öldürek bırak. bin beş yüzüme ver bakalım işte böyle. Emel yap. Burada yapma bari. Eğer yapacaksan burada yapma. Emel dayak mı istiyorsun? Emel bak Allah'ıma seni bak senin videolarında yaptım mı?
Sen video mu aldın?
Yapıyorum.
Ha.
Sana bu yüzden yapma diyorum Emel.
Videoda değilsin.
Ben şu anda videodayım. Çekiyorum. Evet. Ne oldu Sami?
Story yapalım mı story?
Ne?
Yani bak bundan bundan bir tane video çekek.
Bilmiyorum, yapalım mı?
Ama dur yapma. Bak bak ben bundan video çekeceğim. Çekeceğim.
Bir tane şarkı seç. Evet, anahtarı almaya başladık. Şimdi anahtarı almak için gerçekten çok özel ve dikkatli olmamalıyız. Olmalıyız. Şimdi şu yukarıdan çıkıyoruz. Şurada bir tane evet ağacımız. Ay onu nasıl kaçırdım ya?
Bak bak. Ben de niye çıkmadım?
Yusuf aç. Şimdi şuradan şuradan değil oradan. Şimdi buradan gidiyoruz. Anahtarı aldıktan sonra arkadaşlar e, anahtar... Yusuf kapıyı aç annene.
Tam söyle ses yapsana.
Emel yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Diyorum Emel'e yapma. Evet şuradan gidelim. Yusuf kapıyı aç. Bak geldi şimdi kapıya.
Yusuf.
Evet geldik arkadaşlar şimdi.
Olanlarda mı oluyor? Bir saniye. Şarkı olanlarda şarkılı mı yap?
Açmıyor çünkü başka biri girecek diye belki düşünüyor. Heh.
Bak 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 insanın
Evet. Geldik. Şimdi bunu açarsam her şey güzel olacak. Evet. Artık açtığımıza göre bununla savaşabiliriz. Hadi bismillah. Dalın koçlarım. Dagadak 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 dagadak. Anam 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 anam. Saldır saldır saldır. Lan bunu öleceğini sandım. Ben hemen dal. Böyle gerizekalı gibi e, dalmayı bıraktım bir şekilde. Geri gel beni.
Evet. Tamam, bana şunu anahtarı ver. Hadi başlayalım. Artık şu cana, e, son düşmanımıza gitmeye başlayabiliriz. Şimdi birinci haritadaki şu şeyi alacağız ya da şeyi açacağız. Hemen onu yapalım. Hemen. İki değil, iki de yok. Üç de var. Üç çok karlı bir yer ya. Üçün böyle yapılmasını sevmedim ya. Çok kar koymuşlar.
Sen seçmemişsin ki.
Biraz defekt, efekti biraz kaldırsınlar abi. Çok kar çıkıyor.
Ya sen yapsana.
Zorla görüyor insan ya. Hadi geldik. Bak bu güçlü bir tane, bu yüzden yani. Ayar öldü. O öldü.
Aa!
Hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bu ölüyorduk ya.
Ay bak o müzik var ya.
dört yüz elli. Bu güzel, herkes alamadı ama. Evet, şimdi şurayı açacağız. Şimdi geldik dörde. dört çok güçlü bir tane düşmanımız var. Yani sıkıntı işte onda. Yine ölebiliriz bunda. Bilmiyorum. Bir kere benden erken öldüm laptopta. Yani zor ama video çekmedim. Çünkü niye çekeceğim? Laptoptan video çekmeyi bilmiyorum. Evet geldik. <sighs> Hadi bakalım. Ne yaptım ben? Ya ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Abi olmadı. Kaybettik ya. Adamlarımın ağzına sıçtı adam. Adamlarımın ağzına sıçtı. Bu hile. Yapmayın şu sesi. Bak Allah'ıma dayak istiyorlar ha. Allah'ıma. Adem ne oldu Adem?
Yürüyüş yapacağız.
Ne?
Yürüyüş yapacağız.
Yürüyüş yapacağız diyor. Yürüyüş yapacağız diyor.
Adile bu Adem
Sami sallama bak. Kuşlar korkuyor, altına sıçıyor. O gün nasıl korktuysa bak.
yürüyüş yapacağız.
Geçeyim. Çünkü burası yani o, ama o düşman gerçekten çok zor arkadaşlar yani. Ben yani gerçeği söylüyorum, gerçekten çok düş, çok güçlü biri. Düşman. Such a man. Long long.
Hadi saldır. İşte bu. İşte bu kazandık. İşte bu kazandık. İşte bu. İşte bu. Aa orada bak, orada orada onun altında. Onun altında orada. Emel eğil görürsün bak orada. Ha, işte Adem'in önünde. Ha çıkardı. Ve şuradan şunu aç. Şimdi beşte vardı. beşteki de çok zor bir tanesi.
Ben sessiz yapmak zorundayım.
Ha, şimdi beştekini yapacağız. beşteki biraz zor. Çünkü çok zor. Aa yine yanlışına bastım ha. Abi ne yapıyorum ben ya? Uykum, uykum yok benim. Niye o zaman böyle şiş? Masayı kırın. Yapmayın diyorlar bakın ha.
Ben mi yapıyorum?
Hayır Emel'e diyorum ben. Oğlum şu kuşlara masayı sallamayın bak altlarına sıçıyorlar. Diyor, diyormuşuz. Emel bak o kafes düşecek ha. Şarjın önündeki.
Tamam onun müziği bu. Bak sus. Yapma.
Biliyorum.
Hadi. Merhaba arkadaşlar.
Ne yaptım ben yine yanlış bir şey yaptım. Ee, ya abi ağzına sıçayım ya. Abi ağzına sıçayım. Ah, onu yapsaydım şuna kadar kazanmıştık.
Burada.
Merhaba arkadaşlar, ben Sami biliyorsunuz. Ve yüzümü gösteriyorum herkese.
Ben de herkese yüzümü gösteriyorum. Burada kartal kuzenim de var burada hem de. Burada.
Şu anda sen bunu çekerken ben burada bir video yapıyorum. Gider misin buradan? Ne?
Öyle.
Neyi?
Konuş konuş.
Tamam arkadaşlar konuşmuyor. Biz ikimiz konuşuyoruz arkadaşımızla. Ee,
Video bitti. Tamam.
şimdi arkadaşlar sizinle beraber
Hayır ben tamam bitti, ben de sıra.
beğendim.
Arkadaşlar size yüzümü göstereyim. Bu da benim canım dinozorum.
Survivor şarkısı değil miydi? Şarkı çok anlamlı.
Ama bir şey çıkıyor.
Ne çıktı?
Çok J J. Oo, o nasıl durdu? Nasıl durdu? Sen bak nasıl durdu? Dümdüz durdu. Oğlum düşürdünüz, dümdüz durdu lan. He lan. Ay, o, o, dinozorun ayağı koptu düştü. Ve dümdüz durdu yerde. Abi nasıl bir şansımız var bizim ya. Biz biz bu şansı niye kullandık şimdi? Sam yok, Emel yok ya. Emel yok. Bak ben gidemem eğer siz giderseniz. Eğer siz giderseniz ben gidemem. Emel hadi. Lan üç oldu eşek, üç oldu. üç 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 ya şükür. Benim bozuldu. Ne yapayım?
Arkadaş videomu çekin.
Evet.
Arkadaşlar Kartal beni hiç tanıttı mı? Tanıtmadı.
Aa doğru, evet onu unuttum da. Bu arada benim kuzenimin hesabının adı Sami Özalp. Onların videolarına da bakın, eğer seversiniz like atın.
Arkadaşlar ben şu anda hangi video çekmiştim? Hangi story mi ne?
Yok şey story çektin evet.
Evet arkadaşlar ben ondan çektim. Lütfen onu beğenmeyi unutmayın.
Bir de bir tane bir tane bir de şey çekti, FNAF dünyası videosu. O da güzel.
Evet, FNAF dünyası o. Ya yarın ya da bugün gelebilir.
Çünkü yani yükleniyor şu anda. Bunu hızlı bitirmeliyim şu ana kadar. Bunu öğrendim. Ve ben daha ikideki şu kostu şey yapmadım. Ay benim aptallığım. Ne yaptım ben? Dur ikideki şu sandığı alacağım hemen. İkideki şu sandık diyeceksiniz. Ne hangi sandık o? Size göstereyim. Şuradan. La daha bir yeni geldik. Bir durun lan. Oturun lan yerinize. Misafir çocuğu gibi hemen odama geliyor iki laptop nerede? La bitti. Yani misafir çocuklar gibi hemen geliyorlar. Daha yeni girdim geliyorlar. Yani böyle şeyler ya. Aa, hızlandık biraz. Biraz hızlandık abi böyle ikili yapınca. Güzel. Merhaba Lolbit. Nasılsın? İyi misin Lolbit? Lolbit şu, şu anda diyor ki lan senin ben. Şöyle hemen şey yapalım.
Şu anda keşke laptop'tan video çekebilsem. Size göstereceğim neler yaptığımı. F NAF Dünyası Simülatör çekiyorum. Çok güzel oyun gerçekten. Benim F NAF World Simulator, eğer bilgisayarınız ya da laptopunuz falan varsa yüklemeyi deneyin. Bir site yazın, böyle Game Jolt yazın. Size bir tane e, şey çıkacak. Bir site çıkacak. Share your creations. İşte o çıktığında şey yapacaksınız. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Oradan gireceksiniz. Yukarıda arama yeri var. Ona basacaksınız. F NAF, F NAF World Simulator yazacaksınız. Size bir tane e, oyun çıkacak. Daha doğru ışınlamayın, ışınlanamıyoruz. O çıkacak. Ona e, ondan girin. Onu indirmeye başlayın. Yani tam bilgisayara yüklemiyorsunuz. Şey şey. Nasıl söyleyeyim? Yani şey değil ya. Böyle bilgisayara yüklemiyorsunuz klasörü. Sadece şimdilik dosyası açılıyor, oynuyorsunuz. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Yani size böyle F NAF World Simulator oynayıp e, yüklemeyi ve oynamayı öğretebilirim sıradaki videomda. Çünkü öyle bir video çekmeyi düşünüyorum şu ana kadar arkadaşlar. Evet, şöyle hemen inelim. Bu arada yirmi iki dakikayı geçti. Bu belki YouTube'a çıkmayabilir. Çok uzun olduğu için. O
Ben, ben yirmi iki FNAF dünyasında ben yaptım. yirmi iki dakika
O bir şey çıkıyor, dur bekle. Kim bu? Ha, Fox, tamam.
yirmi iki dakikaya kadar ben yirmi beşte bitirdim.
Seninki yüklendi mi?
Yükleniyor.
Demek ki o olur. Güzel, şimdi buradan çık hemen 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 hemen. Koş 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 koş, çok hızlı. Çok hızlı yapmam lazım çünkü bunları.
O video neden yüklenmedi?
Ha, ee, çok uzun oldu.
Kaç, kaça kadar uzun sürdü?
Vallahi ben de bilmiyorum, belki yirmi dört hatırlamıyorum ki.
Allah. Aa.
Onlar gelmez, onlar kalkan var artık. O bir şey yapmaz bize.
Bana da bitirsene. Bunları boss'u öldürün.
Kanka bir dur şurada, ben de yapıyorum bir iş.
Hemen yapma. Hemen yapma, bak video çekiyor.
Emel bak video yapıyorum. Sen de yaptın mı ben bunları? Emel video bittikten sonra yaparsın. Video bittikten sonra yaparsın. Öldü. İşte bu. İşte bu. Oyun bitti. İşte bu arkadaşlar. Oyunumuzu bitirdik.
Hadi bir ne zaman kapatacağım?
Durun durun. Düzgün bir yerde bitireyim videoyu arkadaşlar. Ne kadar uzun X P'ymiş bu da be. Maşallah daha bitmedi. O bir şey çıkıyor lan. Ne çıkıyor?
Senin ya. O kadar zor boss'un ardından bu mu gelir? Evet arkadaşlar, bu arada oyunu bitirdim. Artık yani arkadaşlar bugün de oyunu bitirdim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.